Efendim beklenen artış geldi. Uluslararası Kredi Derecelendirme Kuruluşu Moody's Türkiye'nin notunu iki kademe birden artırdı ve Türkiye'nin notu yatırım yapılabilir seviyenin altı kademe altından dört kademe altına yükseltilmiş oldu.
Enflasyonla mücadelede çabalar meyvesini verdi. Türkiye tarihinde bir ilk gerçekleşti. Uluslararası Derecelendirme Kuruluşu Moody's, Türkiye'nin kredi notunu on bir yıl sonra artırarak iki kademe birden yükseltti. Şirketin paylaştığı kritik raporda Türkiye'nin kredi notunun B üçten B bire çıkarıldığı bilgisine yer verildi. Kredi notunun ülke tarihinde ilk kez iki kademe birden yükseltildiği belirtilen raporda Türkiye'nin son dönemdeki enflasyon karşıtı adımlarına dikkat çekildi. Bu göstergeler Türkiye'nin makroekonomik sorunları gidermeye yönelik gözle görülür sonuçlar elde ettiğini ortaya koyuyor ifadesi kullanıldı. Hazine ve Maliye Bakanı Mehmet Şimşek de kritik gelişmeyi sosyal medyadan yaptığı paylaşımla duyurdu. Ekonomimizin dayanıklılığını artırmaya dayalı politikamızı uygulamaya kararlılıkla devam edeceğiz dedi.
Moody's kredi notumuzu ilk defa iki kademe artırdı. Uyguladığımız program sayesinde ülke kredi notumuzu on bir yıl sonra yükselten Moody's, görünümü pozitif olarak korudu. Ekonomideki dengelenme, azalan dış finansman ihtiyacı, artan uluslararası rezervler ve dezenflasyon süreci not artışında etkili oldu. Görünümün pozitif olarak korunması programımıza duyulan güveni yansıtırken potansiyel not artışlarına işaret ediyor.
Bakan Şimşek paylaşımında diğer derecelendirme şirketlerinin de Mayıs ayından bu yana Türkiye'nin kredi notunu yükselttiğine dikkati çekti.